Perdeler çok kalın gözümüzde. Evimizde, sokağımızda hep perde. Belki de bazı şeyleri görmememiz adına yapılmış bir göz yanılması oyunudur perde. Oyun demişken ben devlet tiyatrosunda ufak tefek roller alan bir devlet memuruyum. Geçimimi bir şekilde sağlayabilen bir oyuncuyum. Ama söz konusu sanat ve acı olduğunda yetmeyen dürtüler giriyor insanın içine. Benim acılarım kaleme aktı. Bitmeyen denizler gibiyim. Üstümde uçan her martıya simit atan bir çocuk kadar mutlu, salıncaktan düşünce dünyanın en büyük derdiyle uğraşan bir çocuk kadar perişan. Perdelerim var benim. Baran Kara olduğumda beni hepinizden saklayan, mutsuzluğumu boş sayfalara döktüğümde açmadığım perdelerim. Aslında mecbur kaldım biraz da yazmaya. Söyleyemedim çünkü. Kadıköy'de bıçaklanarak bir tiner parası için öldürülen genç kızın annesi, kızının o soğuk bedenine sarılıp sensiz olmaz, yaşayamam ben diye haykırdığında ona hayatın güzel olduğunu söyleyemedim. Söylenecek tek kelime de yoktu zaten. Ben de sustum ve yazdım. Dokuz tahta dedim adına da. Akşamın bir vakti tiyatrodan çıkıp cebinde iki lira yol parası yokken yolda bir arkadaşını görüp buluşalım ya, bir şeyler yaparız diyememenin acısı daha çok koydu bana. Nerede buluşacaksın? Neyle buluşacaksın? Sen tek başına yaşayan, montların, pantolonların cebinde yarın işe gidebilecek parayı zor bela bulup denkleştirebilecek bir adamsın. Çoğu akşam aç yatarken, uyumak zorunda kalırken tekim, teksin. Hepimiz tekiz. Ve her geçen gün daha da bitmiş insanlarız. Ama bir o kadar da gamsızız. Bırakmışız kendimizi rüzgara. O essin, biz gideriz diyoruz. Yalnızız, korkoruz, aylak, aymaz ve ne yapılırsa yapılsın ayılmaz.
İstanbul kötülükleri yutar, der babam. Peki babam neden bu kadar haklı bu konuda? Neden tarla başında zorla ya da zorunluluktan kendini et olarak gören kadınlar bedenlerinden para kazanıyor? Biz işe gitmek için giyinirken onlar işe gitmek için soyunuyor. Peki kimse onların o gün işe gitmek istemiyor olabileceğini düşünmüyor mu? Ya da belindeki demir kabzalı silahıyla doğudan gelmiş on yedi yaşındaki köse çocuk kaç gece Taksim'de ablasını ararken kaldırımda uyumak zorunda kalıyor? Ablasını lacivert göz makyajı, kırmızı ruj, on beş santim topuklu ayakkabı, kıçı hizasında elbiseyle görünce kaç saniyelik bir tanımama evresi yaşıyor? Ablasının gözleriyle tabancanın arasında bir metre kala canına yandığımız İstanbul'u yine hangi kötülüğü sisleri ardında bırakıyor? Kaybolmaya çalışanlar var. Arkada kalayım, ne kimse bana karışsın ne de ben kimseye bulaşayım diyenler. Kızamıyorsun da onlara. Nasıl kızacaksın ki? Adam sekiz köyden kovulmuş. E, dokuzuncuda kalmak, orada ölmek istiyor. Tabiri caizse etliye sütliye karışmıyor. Yokmuşum, yoklarmış gibi olsun istiyor. Şu kalan zamanında biraz da hiç olmak istiyor. Ve ben Tolga Celayir, dışımda bu zamana kadar yanan tüm ampulleri söndürdüm. Sadece içim yanıyor artık benim. Büyümek hiç aklımda yokken küstüm herkese, her şeye. Sadece ailem için onlar mutlu olsunlar diye memur oldum. Ama kendim için de bir şeyler yaptım. Yazarlığı denedim. Ve bunun için de adımı soyadımı ben seçtim. Baran Kara. Oynadıklarım perdenin ön tarafı. Perde kapandığında benim. Fikren muallaktayım. Ama kaleme döktüklerim de belirgin bir kalın perdede yazılı.